Bir komünist olarak İsveç'teki Kur'an yakma olayını naletliyorum. Bu bir ırkçı ve faşist bir olaydır. Bunu herkesin de naletlemesi lazım. Ama şunu düşünelim. Kesinlikle ırkçılık ve faşizm nerede olursa olsun protesto etmeliyiz. Karşı çıkmalıyız. Yani ırkçılık sadece Kur'an-ı Kerim yakıldığı için değil. Her türlü ırkçılığa, her türlü faşist eylemlere karşı çıkmalıyız. Hiç kimsenin kutsal değerlerine saygısızlık yapmak hiç kimsenin haddi ve hakkı değildir. Ama geçmişimize bakalım. Yani bugün bu olayları eleştirenlerin bazılarının elleri çok kirlidir. Elleri çok kanlıdır. Elleri çok faşizandır. Elleri çok ırkçıdır. Örneğin Sivas'ta diri diri insanları yakarken bu insanların tek suçu Alevi ve devrimci olmalarıydı. Bunu yakarken buna göz yumanlar, bunu hatta destekleyenler, hatta bunu milletvekili yapanlar bu katilleri düşünmelidir. Demek ki ırkçılık kötü bir şeydir, faşizm kötü bir şeydir. İşte Kur'an-ı Kerim yakmak nasılsa alçakça bir olaydır. Bunu kınıyorum. İşte Sivas'taki katliamı da kınamak lazım. Maraş'ta insanları diri diri, kadınların bebeklerini karnından çıkaran Maraş katliamını da kınamak lazım. Kazı katliamını da kınamak lazım. Yani kısacası Ankara'da 90'ın üzerinde gencimizi bombayla bu iktidarın desteklediği teröristler tarafından bombalar öldürüldü. Bu gençlerin olayını da kınamalı. Yani açıkça kime yapılırsa yapılsın ırkçılık, faşist tutum kınanmalı. Ama ne acı ki bakıyoruz tabii ki emperyalizmin ve faşizmin özelliğidir. Her zaman ırkçı ve şövendir. Her zaman halkları birbirine düşürür, milletleri birbirine düşürür. Ama burada uyanık olalım. Açıkça söylüyorum, yine söylüyorum. Kur'an-ı Kerim yakma olayı alçakça ırkçı bir faşist olaydır. Bu olayı görüyoruz. Bu iktidarın küçük ortağı şimdiden kullanmaya başlıyor. Muhalefete suç atıyor. Halbuki böyle bir şey yoktur. Açıkça söylüyorum. Bütün Türkiye'de hiç kimse bu olayı kınamayan yoktur. Ama dediğim gibi diğer olaylarda kınayalım. Kürtlere karşı, Alevilere karşı, devrimcilere karşı faşizan ve ırkçı olaylarda kınayalım. O zaman ülkemiz çok güzel olur, barış olur, kardeşlik olur. Tekrar söylüyorum, kime yapılırsa yapılsın bütün ırkçı ve faşist eylemleri kınıyorum ve kınamaya da devam ediyorum.